Alamut Kalesi. Rivayete göre kale Deylem krallarından biri tarafından inşa edilmişti. Kral kartalını salmış ve kartal ise bu kayalığa konmuş. Böylece kalenin yapımına başlanmıştı. Bu yüzden de kaleye kartalın yuvası anlamına gelen Alamut ismi verilmiştir. Kale yaklaşık olarak iki bin metre yüksekliğinde bir dağın tepesinde konumlanıyordu. Alamut Kalesi Alevi Mehdi isimli bir kral tarafından yönetiliyordu o zamanlar. İsmaili mezhebine inanan ve onu yaymak için örgütlenen Hasan Sabbah, bu kaleyi ele geçirip inancını yaymak ve bir suikastçı örgütü kurmak için en iyi coğrafi ve fiziki koşullara sahip olan Alamut Kalesi'ni seçti. Kaleyi ele geçirmek için örgütlenip içeri her türlü mevkiden fedailer yerleştirdi. Bu fedailerin bir kısmı hali hazırda kalede yaşayanların ta kendisiydi. bin doksan yılında Alamut'ta bulunan ajanlar her şeyin hazır olduğunu söyledi ve bu haber üzerine Hasan Sabbah Kazvin'den yola çıkarak Alamut Sarayı'na öğretmen olarak giriş yaptı. Kalenin içinde askerleri iyice örgütleyip yanına çekti ve yanına yeteri kadar asker çektiğinde ise Mehdi'ye gidip kendi kimliğini açıkladı. Bunu duyan ve durumun farkına varan Mehdi çaresiz kaleden Hasan Sabbah'ın teklifiyle üç bin altın dinarı karşılığında ayrıldı. Ayrılmak zorunda kaldı. Hasan böylece halkın ve askerlerin de güvenini iyice kazanarak kalenin hükümdarı oldu. Hasan Sabbah'ın bu yaptığı tarihte birçok kaynakta dünyanın en başarılı ve en cesur işlerinden biri sayılmakta. Çünkü tek bir kişiyi öldürmeden kaleyi tamamıyla ele geçirmişti. Alamut'u ele geçirdiği zamanlar ilk önce Rutbar ve çevresindeki otoriteyi sağlayarak kaleyi güçlendirip mahzenler, depolar ve su sarnıçları yaptırdı. Bunun sebebi ise aylar sürecek bir kuşatmada bile erzak sıkıntısı çekmeyecek şekilde kalede yaşayabilmekti. Hasan Sabbah kalede birçok suikastçı ve fedai yetiştirdi. Pek çok eylem ve suikast yaptılar. Kendilerine Haşhaş adını verdiler. Bu isim örgüt tarafından kullanılmaya başlandıktan sonra birçok yerde suikastçı anlamını taşıdı. Örgütün başarılı eylemlerinin ardından bunların sonucu olarak kaleye birçok saldırı ve kuşatma düzenlendi. Neredeyse hepsinden kaleyi tamamıyla muhteşem bir şekilde savundular. Ta ki bin iki yüz elli altı yılında Bağdat işgaline giden Hülagü Han komutasında Moğol ordusu tarafından Haşhaşileri yok etmek amacıyla ele geçirilmiş ve kalede bulunan neredeyse tüm Haşhaşiler öldürülmüştür. Ardından kale tahrip edilip içinde bulunan ünlü kütüphanesi de yıkılmıştır.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarzda içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.